Selam arkadaşlar. Bugün ikinci günümüz ve ikinci günü de sizin için vloglayacağım. Ee, denizdeki locaya gidiyoruz. Ya annemler gitmiş. Ben çok geç kalktığım için kahvaltıyı vesaire kaçırdım. Ama locada e, istediğimiz şeyi söyleyebiliyormuşuz. Orada söyleyeceğim. Ee, şimdi çıkalım. Ama öncelikle size kombinimi göstermek istiyorum. Çok güzel. Kombinim şu şekil. Artık çıkalım. Mesela kapı bu kapı niye bu kadar hızlı kapanıyor? Biri bağırıyor. Arkadaşlar locaya geldik. Burada böyle dediğim gibi halat gibi bir şey var ve burada fotoğraf çekinebiliyorsunuz. O kadar güzel ki bir sürü fotoğraflar çekindim. Onlara da bakmak isterseniz aşağıya Instagram'ımı bırakıyorum. Bakmayı unutmayın.
Hemen Az önce çalışıyoruz. Ama sakin olunca.
Arkadaşlar biz locaya geldik. Fotoğraf çekindik. Şimdi çok sıcak olduğu için ama acilen suya atlamam gerekiyor. Baş... Başladım şu anda. Giriyorum. Çok güzel su. Acayip güzel. Biraz daha yüzeriz. Aralarda belki çekebilirim. Onun dışında şimdi kapatıyoruz.
Gel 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 prensesim. Güzeller güzelim. Aşkım.
Şimdi yemek yiyoruz. Ben kahvaltı yapmadığım için çok açım. Arkadaşlar çok iyi. Evet, çok güzel. <laughs> Ay, gemimizde yani teknemizde de şarkı çalıyor, böyle bir oyun havası falan.
Teknede gidiyor. Oh, onlar önden eğleniyor, biz arkadan gidiyoruz.
Oo, biz <laughs> biz arkada oturup sohbet ediyoruz.
<laughs>
Arkadaşlar sizin için yani. Artık beğenmeyip de like at, yani beğenmeyip de takip etmezseniz ne bileyim artık.
Bence de like atıp beğenin. Ee, takip edin kızımı.
Takip edin. Ne oldu? Ne oldu? Anne ne oldu?
Rüzgar yaptı bence.
Bir şey mi oldu? Arkadaşlar hem hem jet ski hem de parasailing, yani ardı ardından bir bakın elim titriyor yani o kadar bakın elim titriyor yani. Hani e, bastım ama ben hızlanınca arkası daha kötü oldu. Hadi ön belki de bir de abimi tutuyorum, bir de o korku falan derken çok kötüydüm. Hatta bakın yanmışım, farkında mısınız? Neyse şu an biraz daha yüzeceğiz. Öyle. Çok güzeldi. Şimdi devamını getireceğim videoların ama şimdi denize gidelim. Arkadaşlar şimdi yüzüyorum. Annemin oraya <laughs> gitmeye çalışıyorum ama hem kamerayı tutmak hem de yüzmek gerçekten zor. Çok tuzlu su. Göremiyorum ki.
Yüzün çok kızardı.
Evet, yüzüm acayip kızardı arkadaşlar.
Benim de öyle vallahi yanıyor.
Az önce gösterdim zaten. Bakın ikinci günde bu kadar yandıysam dördüncü günde kendim bilemiyorum. Ee, arkadaşlar şimdi artık dönüyoruz. Saçım çok kısa. Şimdi duş alacağız, hazırlanacağız. Bugün Türk Alakart'ına gideceğiz. Odada görüşürüz. Artık odaya gidiyoruz.
Tam tersi olması gerekmiyor muydu? Tatili beğendin mi? Öf.
Çok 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 iyiydi.
Tatili beğenmiş.
Kızıma teşekkür ediyorum. Çünkü o olmasaydı bugün ben burada yoktum.
Evet, benim sayemde.
Çünkü ben evet aynen çok e, çabuk sıkılıyorum ama geldikten sonra da çok keyif alıyorum. Sağ olsun kızıma teşekkür ediyorum.
Rica ederim. Hadi bye bye, odada görüşürüz. Evet arkadaşlar, duşumuzu aldık. Stradivarius'tan aldım, elbise giydim, göstermiştim zaten. E, detaylı da gösteririm. Şimdi makyaj yapacağız. Kirpiği takamadım arkadaşlar. Olmadı. Çok da fazla. Mavi bakın bu güzelim. <laughs> Arkadaşlar palyaçoya mı döndüm? Bir garip mi oldu? Allıktan mı? Ama aldı bu arada o kadar az sürdüm ki. Yandığımdan muhtemelen. Arkadaşlar makyajım bitti. Bence güzel oldu. Tatlış oldu. Şimdi birazdan çıkarız artık. Yemek vakti. Fotoğraflar çekineceğim. Sonra e, şey zaten denizin orada gideceğimiz alakart. Öyle. Arkadaşlar bir parfümlenelim dedim. Parfümün markası da parfümüm, saç parfümüm. Bu da e, saç yağım, bu da ballı gloss setler. Bye. Arkadaşlar makyajımın güzelliği. Anne, makyajımı beğendin mi?
Çok.
Sağ ol. Yankıya bakar mısınız? Ne söyleyeyim anne? Alırım başımı, başım bir derine, silerim yaşımı, siler ismimi şehir. Yeter bu kadar. Rezil olmadı. <laughs> Haydi gidelim. Arkadaşlar saçım kapşimden kabardı. Allah'ım. Hey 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 hey. Ben de çıkmam lazım.
Gel. Biliyorum düzgün dur.
Anne burnun highlighter'ım fazla mı olmuş?
Biraz.
<laughs>
Tam ortada ucunda.
Şimdi sahile fotoğraf çekinmeye geldik. Şu an mezeler geldi. Yemeklerimizi sipariş ettik. Onlar gelince de zaten gösteririm. Arkadaşlar hepimizin yemeği geldi. Şöyle. Şimdi yiyeceğiz.
Arkadaşlar şu an öyle turluyoruz. Hem biraz geziyoruz hem de artık odaya gideceğiz. Çünkü full böyle Rusça şarkılar çalıyorlardı. Bize de hitap etmiyorlardı. Bir tane Türkçe çaldılar. Bize dedik sıkıldık yani. Arkadaşlar şu anda ailecek Spy diye bir oyun oynuyoruz böyle. Arkadaşlar biz artık çok yorulduk. O yüzden artık yatacağız. Saat zaten on iki oldu. O yüzden makyajımı silip yatacağım. Hem bugün jet ski falan parası hani bayağı bir yordu. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Üçüncü günde görüşürüz.